İlgilenen dans, Afgan Yasemin'in en önemli kültürel miraslarından biri.
Ay merhaba herkese. Ay şaka gibi merhaba.
Renk, inanç ve inanç ve dinden bağımsız olarak meydana gelen bu festivalde aslan yirmi yıldır kutlanıyor.
Canlı yayındayım. Evet, herkese merhaba. Ee, sabahtan beri canlı yayına bağlanmak için çok uğraşıyorum.
Dansçılar bambudan yapılan şapkalar takarken ve hızlı el hareketleriyle performans sergiliyor.
Size gün geçmeden Venüs Satürn karesini bir bir anlatmak istiyorum. Ee, hemen onun için size buradan e, çok güzel de yazdım. Burç burç da onları anlatacağım.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron iki bin on dokuzda yanan tarihi katedral Notre Dame'ı bugün ziyaret etti.
Olur mu? Hemen e, aktarmaya başlayacağım. Bir saniye lütfen.
Macron ziyaretteyken katedral önünde
Hayır, yoğurtlarım yanımda değil. Hemen onları almam lazım. Tamam. <laughs> Tamam, bir saniye.
Avrupa'nın sekiz yüz elli yıllık katedrali Paris'teki Notre Dame böyle yanmıştı. Yangının üzerinden dört yıl geçti. Onarım işlemlerinin iki bin yirmi dörtte tamamlanması planlanıyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron katedrali ziyaret etti. Ziyaret nedeniyle katedralin önünde geniş güvenlik önlemleri alındı. Emeklilik reformu nedeniyle Macron'u protesto edenler oradaydı. Polis de protestocular arasında tartışma çıktı.
Gerçekten. Ay tamam, süper.
Macron içeri girdiği andan itibaren eylemciler orada oldu.
Merhaba herkese. Şimdi bu akşam için gerçekleşecek olan Venüs Satürn Karesi gerçekleşecek.
Polis eşliğinde de katedralin önünden geçerek protesto etti.
Bu beş gün için geçerli. Ee, burada ne demek istediğimi şimdi size kısa ve net bir şekilde onu anlatacağım.
Sendikal konfederasyonlar kamyonların üstüne Macron istifa ve meclis onayı almadan yasayı getirme yetkisi tanıyan kırk dokuz nokta üç istemiyorum yazılı pankartlar açarak katedralin etrafında döndü.
Tamam. <laughs> Ee, şimdi e, şuradan başlayalım. Venüs, aşk, ilişkiler, maddiyat, güzellik, estetik, konfor, bakım, dekorasyon, değerli taşlar, yaratıcılık, sanatsal yetenekleri temsil eder.
Fransa Cumhurbaşkanı katedrali eşi Brigitte Macron'la gezdi. Bonjour, vous allez bien? Courage. Prenez soin de vous aussi. Notre Dame Katedrali önümüzdeki yılın sonunda açılacak.
Satürn ise baba, otoriter, devlet yönetimi, kurallar, kısıtlayan, engelleyen, sorumluluklarımızı yerine getirmemiz konusunda bizlere baskı yapan, yol gösteren, disiplinli bir komutan, komutan edasında bizlere yol gösteren kişi olarak da bilinir.
Paris'in ev sahipliğini yaptığı tarih plakları oyunlarını düzenleyecek. iki bin on dokuzdaki yangın sonrasında restorasyon için başta Fransa olmak üzere dünyanın dört bir yanından bağış yapılmıştı. Toplam bağış miktarı sekiz yüz kırk altı milyon euroyu bulmuştu.
Peki bu Venüs Satürn karesiyle birlikte bizleri nasıl etkileyecek?
Efendim ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Birazdan arkadaşım Emre ekranlarınızda olacak.
Biz bunu nasıl e, alacağız üzerimizdeki etkilerini derseniz, onu da ilişkilerde, ikili ilişkilerden yana sizler baskı altında kalırken ilişkilerinize bir son verebilirsiniz.
Akıl Soruları programıyla izleyebilirsiniz. Güzel bir hafta sonu diliyorum.
Belki bu bir iş de olabilir, kariyer hayatınız da olabilir, maddi konularınızda olması e, büyük ihtimalle oldukça yüksek olacaktır. E, bunlar daha çok hani sizlerin ayrıca harcamalar konusunda da belki karşı taraftan, büyüklerinizden bile veto yiyebilirsiniz. Hani size diyebilirler, bunlara ne gerek vardı bu kadar alışverişe? Hani günümüzdeki bütçe hesaplamalarını düşünecek olursak. Bunu da bir e, göz önüne alırsanız çok daha iyi olur sizler için.
Sadece emrine bakıp karar vermedim.
Ayrıca e, artık bir de size karşı tarafta ikili ilişkilerde bunu yaşayacaksınız ya, karşı tarafın e, size hissettirdiği duyguları da göz önüne alırsanız e, kendinizi ondan e, uzaklaşmış hissine bile kapılabilirsiniz.
Muazzam aşık olduk haklarına, havuzlarına, konumuna, tam tesadüf. Düşündük burada yaşarken her gün kazançlı oluruz dedik. Emekli en garanti olmayı seçtik. Hayır, işin meselesi değil. Şehrin en güvenli, en değerli yaşamı kaçıncı Levent'in yeni yatırımı Konutay, Torunlar C R O güvencesi ve avantajlı faiz oranlarıyla satışta.
Belki soğumuş hissi de yaşayabilirsiniz. Hani bu niye bana bu kadar hani uzak ve soğuk davrandığını bu Venüs Satürn karesiyle bilhassa yaşayacaksınız.
Ee, ya şunu da söylemek istiyorum. Hani bunu yaşarken de şunu bir geçiş olarak düşünün. Ee, yani partnerinizin üzerine gitmemeniz konusunda da sizleri bilhassa uyarmak istiyorum. Çünkü bu ilişkilerde de e, hani bir daha düşünelim, bir daha birlikteliğimizi gözden geçirelim diyebilirler ve siz üzülebilirsiniz. Bu konuya da dikkatinizi çekmek isterim. Bütün bunlara maruz kalmamak adına partnerinizin üzerine fazla gitmeyin. Duygusal birliktelik yaşamak istemiyor ise lütfen ona saygı duyun. Bu açı birkaç gün sonra uzaklaşacak ve o zaman işte işler yoluna girebilir. Hani o işleri toparlayabilirsiniz kısaca. Bir de şunu söyleyeceğim, bu bizler için çok önemli. Güzellik, estetik, bakım işlemlerimiz var ise bu açı kesinleşirken mutlaka bu birkaç gün bunlara ara verelim ve yaptırmamaya da çok dikkat edelim. Çünkü sorun yaşayabiliriz ve sonunda beğenemeyecek duruma gelir. Bu sefer karşı tarafla birbirimize e, düşebiliriz. Hatta işin sonunda yaptıran kişiyi ciddi ciddi e, mahkemeye bile verebiliriz bizler bu durumda. Yaptırmak isteyenler için ise hani geldi bunu mutlaka yaptırmalıyım diyorsanız ise işin ehli, ehli kişilere kendinize emanet edebilirsiniz. Ayrıca devletin belirlediği kurallara uyan ve de tecrübeli kişileri mutlaka seçmelisiniz. Aksi takdirde aldanmalara neden olurken işin sonunda kendinizi beğenmeyip bir de üzerine pişmanlık yaşarken kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Bu da bu durumda ne olacak tabii? Siz kendinizdeki memnuniyetsizlikle oradan ayrılıp mahkeme kapısına kadar gidebilirsiniz. Maddi konularda ise daha önceden sevdiklerinize güvenerek borç para vermiş olanlarınız var ise aranızda ve şu sıralar sizler de maddi konularda zorlanıyorsanız borcunuzu almak istiyor ve karşı tarafla muhatap olmak iste, e, muhatap olmak istemiyorsanız e, biraz araya mesafe koyun. Aksi takdirde siz bu borcu veya verdiğiniz tutarı geri almak istediğinizde aranızda mutlaka sorun çıkar. Hem aranız bozulacak hem de kendinizi suçlu hissetmiş olacaksınız. Hani derler ya, hem borçlu çıktım hem de verdim ve bu şekilde de işin içinden çıkamayabilirsiniz. Sonunda aranızın tam anlamıyla bozulmamasını istiyorsanız için ise kişinin üzerine şu sıralar çok fazla gitmemeniz konusunda sizleri bilhassa uyarmak isterim. İş hayatında ise terfi ve yükselme bekleyenler bu kare açıyla birlikte sorun yaşayabilirsiniz. Hatta belki işten ayrılmaları gerekirken maddi olarak gelirleri konusunda sizler sıkıntıya da düşebilirsiniz. Kendi sosyal çevrenizle, sevdiklerinizle aranız bu sıralar açılırken onlardan uzaklaşmak ve görüşmek istemeyebilirsiniz.
Ee, kısacası sevmek, sarılmak, birliktelik yaşamak, duygusal bir takım hislere girişmek, kendinizde bir takım değişikler, değişiklikler yapmak, harcamalar yapmak istiyorsanız vesaire gibi bir durumunuz varsa bu sıralar lütfen bunlardan uzak durun. Aksi takdirde zorlanabilirsiniz. Bunları şimdiden sizlere uyardım. Şimdi e, burçlara göre etkilerinde küçük sizlere böyle ayrıntılarıyla e, nokta atışıyla bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım.
Tamamlanarak teslimine başlanan
Koç ve yükselen koçlar, e, sizler Venüs Satürn karesini kendinizi içe kapanırken bulabilir, herkesten uzaklaşmak isteyebilirsiniz. İçinizde patlayan bir öfke olduğunu düşünün ve bunu dışarıya yansıtamadığınızı düşünün. Kendi içinizde nasıl yaşayacaksınız bunu? Bir çıkış yolu da bulamıyorsunuz. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Meditasyon yapın, spor yapın, evde hareket yapın, etrafı düzeltin, çocuklarınızla vakit geçirin. Bu sizi inanın kendinize daha iyi hissettirecektir. Ee, ve e, kendiniz de bu anlamda bu stresli durumu anca bu şekilde toparlayacaksınız. Boğa ve yükselen boğalar, sizler Venüs Satürn karesini arkadaşlarınızla aran, kendi aranızda maddi konulardan dolayı açılırken bulabilir, kendinizi yalnız kalmış hissedebilirsiniz. Bu nasıl olacak? Şöyle düşünebilirsiniz. Arkadaşınızla iş yapıyorsunuz ve bir aranızda borç, para, alım, satım gibi işlemleriniz var ve şu sıralar onu bunu mutlaka karşı kişiden almak zorundasınız. Ama işte Venüs Satürn karesiyle birlikte bunu almanız inanın çok zor olacaktır. Hem aranız bozulurken hem de yaptığınız işte e, anlaşmazlıklar yaşar. E, yani dersiniz ki hani bunu feshedelim noktasına bile getirebilirsiniz. Bu konuda lütfen dikkat edin. İkizler ve yükselen ikizler. Sizler Venüs Satürn karesini kariyer ve iş konularında yaşayacaksınız. Belki beklediğiniz bir terfi veya bir haber var ise burada bunu almakta inanın zorlanabilirsiniz. Belki e, bir müdürünüz var ise e, o size bu konuda zorluk çıkarırken sizler de bu konuda onunla zıtlaşır, ikili ilişkilerinizi bozabilirsiniz. Lütfen biraz sabredin. Bu beş gün sonra uzaklaştıktan sonra bu normale dönecektir. Yengeç ve yükselen yengeçler. Sizler Venüs Satürn karesini seyahat, tatil, eğitimler, yurt dışı, yabancı dil e, veya hacca gitmek isteyenler bile vardır aranızda. Buradan yaşayacaksınız. Yalnız şunu şuradan size hatırlatmak isterim. Yola çıkmadan önce her ne yapıyorsanız prosedürleri mutlaka yerine getirmek zorundasınız. Aksi takdirde yapacağınız her iş için önünde bir engel olarak karşınıza çıkarken mutsuz olur, aile bireyleriyle sorun yaşayabilirsiniz.
Aslan ve yükselen aslanlar ise sizler bu Venüs Satürn karesini nerede yaşayacaksınız? Hemen onu da söylüyorum. Şuraya yazdım. Ee, sizler mal, mülk, gelirler konusunda zorlanırken sosyal çevrenizden yana sıkıntılı haberler alabilirsiniz. Yani burada e, belki beklediğiniz bir para varsa e, veya eşinizin beklediği bir para varsa mal, mülk, mal, mülk, nafaka, miras gibi konularınızda zorlanabilirsiniz. E, dersiniz ki yani bu bana yetmiyor, ben tekrar mahkemeye vereyim, bu konunun üzerinde tekrar bir yoğunlaşayım derseniz tekrar geri, geri red yanıtı da bulunur ve e, bu konuda da engel ve önünüze blokajlar çıkabilir. Başak ve yükselen başaklar, sizler Venüs Satürn karesi nerede yaşayacaksınız? Sizler evlilik, ortaklık, birliktelikler alanında yaşarken e, kariyeriniz açısından ise alacağınız haberler konusunda arkadaşlarınızdan, e, arkadaşlarınızın tavırları sizleri bu konuda üzebilir. Çalıştığınız kişilere bu aralar lütfen dikkatli olun. E, işinizin içine çomak sokmasınlar. E, o sizin ince çizginizin üzerine kimse engel koymasın. Aksi takdirde karşı taraf işinden olabilir. Bu konuda da sizlere uyarmak istedim. Akrep ve yükselen akrepler, sizler Venüs Satürn karesini nerede yaşayacaksınız? Aşk, çocukların sorumlulukları, giderlerinizden dolayı yaşayabilirsiniz. Sizlere de bir uyarı yapmak istiyorum. Botoks yaptıranlar, güzellik, estetik e, veya böyle masa bıçak altına yatan kişiler lütfen dikkatli olun. Bu beş gün boyunca bundan uzak durun. Aksi takdirde e, beğenmeyeceğiniz durumlara maruz kalırken sorun yaşama ihtimaliniz oldukça yüksek olacaktır ve bunu yaptıktan sonra memnuniyetsiz bir şekilde bulunduğunuz yerden ayrılırsınız. Lütfen dikkat. Yay ve yükselen yaylar. Sizler Venüs Satürn karesini nerede yaşayacaksınız derseniz, sizler ev, aile, köklerden yana yer değişikliği yapabilirsiniz. Bu anlamda evlilik ve birlikteliğinizde duygusal bir bağ kurmakta zorlanırsınız ve bu da aranızdaki o duygusal yakınlaşmayı e, sizden uzak, e, karşınızdaki partnerinin sizden uzaklaşmasına neden olabilirsiniz. Saygı duyun, e, çok fazla samimiyet kurmamak bu aralar bilhassa sizler için çok önemli olacaktır. Bulunduğunuz anın keyfini çıkarın, çocuklarla birliktelik, sevdiğiniz kişilerle, ailenizle bir arada olmayı deneyin.
Oğlak ve yükselen oğlaklar, sizler Venüs Satürn karesi nerede yaşayacaksınız? İş hayatınızda ve arkadaşlarınızla anlaşmakta zorlanabilir, kimseyle muhatap olmak istemeyebilirsiniz. Kendinizi onlardan uzaklaştırabilir, bu anlamda yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Sizin bu aralar kimse üzerine gitmesin, üzerinize gelmesin. Aksi takdirde aranızda birçok arkadaşınızla, e, uzaklaşabilirsiniz. E, e, dersiniz ki hani bu bana çok soğuk davrandı, ben bununla anlaşamıyorum deyip arkadaşlarınızın aranızdaki mesafeyi uzatabilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar, sizler Venüs Satürn karesini nerede yaşıyor olacaksınız? Sizler çocuklarınızın harcamalarından dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ayrıca gereksiz harcamalarınız da sizleri sıkıntıya sokabilir. Bu konuda dikkat edin çünkü bütçe planlamasında gelir ve giderlerinizde çok büyük bir dengesizlikler olurken bunları çocukların üzerinde hani onlara baskı kurarak uygulamamaya çok daha dikkat edin. Son burcumuz balık ve yükselen balıklar. Sizler Venüs Satürn karesini hayatınızda aldığınız sorumluluklarınız sizleri zorlarken bunu evinizde alacağınız objelerden sakın çıkarmayın. Fuzuli masraf yapmaktan da kaçınmanız konusunda sizleri bir kez daha uyarmak isterim. Ben burada kısaca anlattım. Kusura bakmayın böyle karşınıza çıktım ama sabahtan beri uğraşıyorum ve çok çalıştım sizlere bunu yetiştirmek için. Ee, e, çok mutlu oldum beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, e, beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Her, her, e, yorumlarınızı da altına mutlaka yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler. <chuckles> Bunu da yapmadan olmaz, değil mi? Aa.